I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.
Ve herkese selam dostlarım, kanalıma, videoma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün 11 günlük challenge'ımıza başlıyoruz. Ve ben bugün, ya bu 11 günlük süreci elimden geldiği kadar videoya çekmeye çalışacağım. Umarım sizi de motive edebilirim ve bana da bir zorunluluk olur ve çalışırım. Eğer ki Ramazan kampı videomdan hatırlıyorsanız kendime 11 günlük bir tarih programı hazırlamıştım. Bu 11 gün süre içerisinde, ne kadar çok 11 dedim. Bu 11 günlük süre içerisinde hepsini tamamlamaya çalışacağım. Yani 11 günde tarihi bitiriyorum. Bugün birinci günüm ve saat birazcık geç oldu. Açıkçası dünün stresinden kurtulmaya çalışıyordum. Yani dün bildiğiniz gibi yds sınavım vardı ve sınavım çok da iyi geçmedi. Onun stresinden kurtulmaya çalışıyordum. Sabah hiçbir şey yapasım gelmedi. Ama artık dedim ki kamerayı açıp çalışmaya başlamam gerekiyor. Ondan öncesinde birazcık kitaplığımı düzledim ve İngilizce kitaplarımın hepsinden kurtuldum. Yani hepsini kardeşimin kitaplığına gönderdim. Benim de kitaplığım denemez ama şöyle çekmecelerim var. Göstereceğim size. Şöyle çekmecem var ve ben şu ikisini kitaplık olarak kullanıyorum. Bu sene çok fazla kpss kitabım olmadığı için bana yetiyor. Şu şekilde düzenledim. Burada ders denemelerim var. Bir tane işte tarih kitabım falan var. Burada da full kpss kitaplarım. Konu anlatımlı kitabım falan. Burada da yine yeni gelen kitaplarım ve yine kpss kitaplarım var. Hatta şöyle araya yine bir yds kitabı karışmış. Bunu da hemen atıyorum. Bu şekilde bir düzenleyeyim, bir kendime geleyim istedim. Şimdi de masamı düzenleyeceğim. Şöyle göstereyim hangi kitaplardan çalışacağımı. Bu kitabımı daha önceden biliyorsunuz. Bu 2018 senesinden kalma. Bana soruyorsunuz hani 2018 ile bir farkı var mı falan diye. Tabii ki de var ama çok fazla bir fark görmediğim için yenisini almadım. Hani ilk birkaç üniteyi dinledim. O yüzden de çok fazla bir fark yok bence. Ve bu benim meşhur Tarihin Pusulası kitabım. Bu emektarım benim 2020 senesinde <laughs> tamamen bundan çalışmıştım ve hatta kendi notlarımda çoğunu bundan çıkarmıştım. Ve şurada da kendi notlarım var. Bu notların hepsini Instagram hesabımdan bulabilirsiniz. Yani elimde olan çoğu notu oraya koymuştum 2020 senesinde. Böyle biraz aşağılara inip bakarsanız oradan bulabilirsiniz.
Şöyle gördüğünüz gibi insanın çalışası geliyor <laughs> gerçekten. Buradan ilerleyeceğim. Bu üç kitaptan tarihi ilerlemeyi düşünüyorum. Test kitabı olarak da Ramazan kampı videomda göstermiştim. Şöyle onları da göstereyim. Test kitabı olarak da coğrafya için bunu, tarih için bunu bitireceğim 11 gün içerisinde. Şimdilik bu şekilde ben hemen bu kısmı bir halledeyim. Burayı bir düzenleyeyim, kendimi motive edeyim ve hemen çalışmaya başlayalım. İftardan önce konu tekrarını bitirmiş olmak istiyorum. Bugünkü programıma birazdan bakacağız derse başladığımda. Ben de tam olarak hatırlamıyorum. Dediğim gibi iftardan önce konu tekrarımın hepsini bitirmiş olmak istiyorum. İftardan sonra da beraber test çözelim istiyorum. Şimdi hemen başlayalım.
Ve evet dostlarım, şimdi ben iftarımı yaptım ve geldim. Saat 9'a geliyor ve biliyorsunuz ki genelde 9 civarı masama oturuyorum. Şimdi testlerimi çözeceğim. İftardan önce çalışmam gereken konuları böyle bir çalıştım. Nasıl yetiştirdin diye soracak olursanız, beni ilk defa takip ediyorsanız ben ilk kez çalışmıyorum bu konuları. Çoğu zaten bildiğim konular. 2020 senesinden çoğu aklımda. O yüzden de hani çok şükür unutmamışım. O yüzden de böyle bir hani yüzeysel bakmam gereken yerlere ya da işte test çözerken bakmam gereken yerler olursa oralara bakacağım. Ve öyle de yapıyorum. Yeterli oluyor genelde. Şimdi Test çözeceğim. Dediğim gibi bu test kitabından çözeceğim. İlk kısmı çözmüştüm zaten, biraz önce gösterdim size. Onu çok önceden çözmüştüm. Şimdi Türk İslam tarihi konusunu ve Türkiye tarihi konusunu bitireceğim. Yani Osmanlı'ya kadar tüm konularımı bitirmiş olacağım bugün. Şimdilik güzel ilerliyor. Yani sabah eğlendim açıkçası. İngilizceden sonra biraz daha anlaşılabilir olmak ve yapabiliyor olmak iyi geldi. Şimdi onları yapacağım. Dediğim gibi nereden çalıştım diye soracak olursanız şu şekilde. Ben geçen sene işte 2020 senesinde böyle kendime notlar almıştım. Oradan çalıştım ama şimdi bana diyeceksiniz ki niye bu notlar Instagram <laughs> hesabımda yok? Bunları sadece biliyorsunuz ki İslam tarihi, Türkiye tarihi, yani Osmanlı'dan önceki kısım, hatta Osmanlı bile tam değil bende. Yani not olarak tam değil. Sadece o sene bilmediğim yerleri yazmıştım. Hepsini yazıp vakit kaybetmek istememiştim. O yüzden de çok içime sinmediği için, yani herkesin öğrenebileceği bir not olmadığı için Instagram hesabımda yayınlamamıştım. Şu an bu notlar orada yok. Bunlar sadece kendim için yazdığım, böyle dikkat etmem gereken yerler. Yani bazı bilmem gereken ve asla öğrenemediğim yerleri yazdığım notlar. Onlara çalıştım. Birazcık bu tarih kitabından çalıştım notlardan. Biraz da bu bildiğiniz tarihin pusulası kitabından çalıştım sabah. Dediğim gibi şimdilik böyle ilerliyorum ve muhtemelen bu 11 gün boyunca beni bu kitaplarla göreceksiniz. Artık kusacağım muhtemelen o 11 günün sonunda. Ve daha yeni Instagram'dan da bir hikaye paylaştım. Hepimiz masaların başına geçiyor muyuz tarzında bir hikayeydi. Eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız hemen şuraya bir yere Instagram adresimi bırakıyorum. Oradan da beni takip ederseniz sevinirim. Orada da böyle günlük birbirimizi motive ediyoruz. Karşılıklı olarak iletişim kurmuş oluruz. Ve ufacık bir hatırlatma ve ufacık bir isteğim var sizden. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok fazla zamanınızı almaz. Sizin için küçük bir şey olabilir ama benim için gerçekten çok değerli bir şey. O yüzden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi ben testlerimi çözmeye geçiyorum. Yaklaşık bir 18 testim falan var. Zaten onları bitirmem bayağı bir vaktimi alır. Yine arada bir mola falan veririz, kahve demleriz. Şimdi hazırda çay vardı, ben direkt çay aldım. Bir şeyler hazırlarız kendimize. Ancak böyle zaten kendimizi yormadan gece sahura kadar ilerlemiş oluruz diye düşünüyorum. Bu böyle ilk günün acemiliği de olabilir. Hani daha böyle nasıl otursam, ne yapsam tarzında düşündüğüm yerler oldu. O yüzden bundan sonraki günlerde daha da oturmuş olur planım ve elimden geldiği kadar zaten sık sık video atmaya çalışacağım. Belki her gün olur, belki iki günde bir olur. Neyse, çok konuştum ve vakit kaybediyorum. Artık vakit kaybetmeden ders çalışmaya geçebiliriz.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep